Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi alıp tarihin tozlu sayfalarında, notaların arasında bir yolculuğa çıkaracağım. Konumuz duyduğunuz anda tüylerinizi diken diken eden, hem hüzün hem de umut dolu o meşhur melodi, Katyuşa. Peki bu şarkı, bu efsanevi ezgi nasıl doğdu? Hangi savaşın ortasında filizlendi ve neden bir direniş marşına dönüştü? Hazırsanız kemerlerinizi bağlayın çünkü zamanda geriye gidiyoruz. Her şey İkinci Dünya Savaşı'ndan hemen önce bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Sovyetler Birliği'nde başladı. Hava oldukça gergindi, Avrupa'da savaş rüzgarları esiyordu ve herkes yaklaşan fırtınanın farkındaydı. İşte böyle bir dönemde dönemin ünlü bestecisi Matvey Blanter ve şair Mihail İsakovski bir araya geldi. Onlardan beklenen halkın moralini yükseltecek, onlara umut aşılayacak bir şarkı yapmalarıydı. Ama ortaya çıkan şey basit bir şarkıdan çok daha fazlası olacaktı. İsakovski şarkının sözlerini yazmaya başladığında aklında basit bir imge vardı. Yüksek, sarp bir nehir kıyısında duran ve uzaklardaki sevgilisine, yani sınırda görev yapan bir askere seslenen genç bir kız. Bu kızın adı Katyuşa'ydı. Katyuşa o dönemde Rusya'da oldukça yaygın ve sevilen bir isimdi. Yekaterina'nın sevimli bir kısaltmasıydı. Şarkı Katyuşa'nın ağzından dökülen hasret dolu sözlerle başlıyordu. Sevgilisinin cesaretini övüyor, ona olan aşkını ve sadakatini dile getiriyor ve en önemlisi ana vatanını koruduğu için onunla gurur duyduğunu söylüyordu. Şarkının ilk versiyonu aslında biraz melankolikti. Blanter müziği bestelediğinde bu hüzünlü ama umut dolu havayı yakalamak istedi ve başardı da. Şarkı ilk kez bin dokuz yüz otuz sekizin sonlarında Moskova'daki Sendikalar Evi'nin sütunlu salonunda dönemin ünlü şarkıcısı Valentina Batişçeva tarafından seslendirildi. Dinleyiciler anında şarkıya bayıldı. Melodisi akılda kalıcıydı, sözleri ise her Sovyet vatandaşının kalbine dokunuyordu. Çünkü o dönemde neredeyse herkesin sınırda bir sevdiği bir akrabası vardı. Katyuşa onların ortak sesi, ortak hasreti olmuştu. Ancak şarkının bir sembole dönüşmesi için birkaç yıl daha geçmesi gerekecekti. Takvimler bin dokuz yüz kırk biri gösterdiğinde Nazi Almanyası Sovyetler Birliği'ne saldırdı ve tarihin en kanlı cephelerinden biri olan Doğu Cephesi açıldı. İşte o andan itibaren Katyuşa artık sadece bir aşk şarkısı olmaktan çıktı. Cephedeki askerler için bir morale, bir umut ışığına dönüştü. Şarkı radyolarda sürekli çalınıyor. Askerler siperlerde birbirlerine mırıldanıyordu. Katyuşa'nın sevgilisine duyduğu sadakat, askerlerin anavatanlarına duyduğu sadakatle özdeşleşmişti. Şarkı onlara neden savaştıklarını hatırlatıyordu. Sevdikleri, evleri ve toprakları için. Ve sonra çok ilginç bir şey oldu. Sovyet ordusu yeni ve çok etkili bir silah geliştirdi. Çok namlulu roket atar sistemleri. Bu silahlar aynı anda birden fazla roketi ateşleyebiliyor ve düşman hatlarında korkunç bir yıkıma neden oluyordu.
Askerler bu yeni silaha bir isim takmak istediler. Ve ne isim taktılar dersiniz? Tabii ki Katyuşa. Bunun birkaç sebebi olduğu söylenir. Birincisi, roket atarların üzerindeki fabrikanın seri numarasında K harfi bulunuyordu. İkincisi ve daha romantik olanı ise roketlerin ateşlenirken çıkardığı ıslığa benzer sesin Katyuşa'nın şarkısını andırdığına inanılmasıydı. Düşman mevzilerine ölüm yağdıran bu silahlara cephedeki sevgilisini bekleyen masum bir kızın adının verilmesi, savaşın ne kadar ironik bir şey olduğunun da kanıtıydı aslında. Artık Katyuşa şarkı söylüyor dendiğinde herkes cepheye roketlerin yağdığını anlıyordu. Şarkı sadece Sovyet askerleri arasında popüler değildi. Savaş ilerledikçe Katyuşa'nın ünü tüm dünyaya yayıldı. İtalya'daki partizanlar şarkının sözlerini değiştirerek faşist rejime karşı kendi direniş marşları olan Fischia il Vento'yu yarattılar. Yunanistan'daki direnişçiler, Fransa'daki antifaşistler, hatta İsrail'in kuruluş sürecindeki bazı gruplar bile Katyuşa'yı kendi dillerine uyarlayıp bir özgürlük sembolü olarak kullandılar. Şarkı evrensel bir direniş ruhunun sesi haline gelmişti. Farklı dillerde, farklı coğrafyalarda ama hep aynı amaç için söyleniyordu. Zulme karşı özgürlük için. Peki bu şarkıyı bu kadar özel kılan neydi? Sadece akılda kalıcı bir melodi mi, yoksa o meşhur roket atarlarla olan bağlantısı mı? Aslında hepsi ve daha fazlası. Katyuşa'nın gücü basitliğinde ve samimiyetinde yatıyor. Şarkı büyük siyasi sloganlar atmıyor, karmaşık ideolojilerden bahsetmiyor. Sadece en temel insani duygulara dokunuyor. Aşk, hasret, sadakat ve umut. Savaşın ortasındaki bir askerin en çok ihtiyaç duyduğu şeyler bunlardı. Evde onu bekleyen birinin olduğunu bilmek, sevdiği kadının ona sadık olduğunu duymak ona en büyük gücü veriyordu. Katyuşa onlara kişisel bir neden sunuyordu. Sadece soyut bir anavatan için değil, aynı zamanda nehrin kenarında onu bekleyen Katyuşa için savaşıyorlardı. Savaş bittikten sonra bile Katyuşa'nın popülerliği hiç azalmadı. Aksine bir zafer marşına dönüştü. Her dokuz Mayıs Zafer Günü kutlamasında Moskova'daki Kızıl Meydan'da askeri bando tarafından çalınır ve binlerce kişi tarafından hep bir ağızdan söylenir. Bugün bile dünyanın dört bir yanındaki spor müsabakalarından festivallere, askeri törenlerden halk kutlamalarına kadar her yerde Katyuşa'yı duyabilirsiniz. Artık sadece bir Rus halk şarkısı değil, aynı zamanda barışın, umudun ve zor zamanlarda bile pes etmemenin evrensel bir sembolü. Kısacası bin dokuz yüz otuz sekizde basit bir aşk şarkısı olarak doğan Katyuşa, İkinci Dünya Savaşı'nın acımasız koşullarında bir direniş marşına, bir silaha ve nihayetinde bir zafere dönüştü.
Bir nehir kenarında sevgilisini bekleyen genç bir kızın masum şarkısı milyonlarca insana ilham verdi ve tarihin akışını değiştiren olayların fon müziği oldu. İşte notaların gücü tam olarak budur. Bir melodi bazen en güçlü silahlardan bile daha etkili olabilir. Umarım bu tarihi ve müzikal yolculuk hoşunuza gitmiştir. Katyuşa'nın hikayesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Şarkıyı ilk duyduğunuzda sizde ne gibi hisler uyandırmıştı? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamını isterseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Desteğiniz benim için çok değerli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.